Herkese merhaba. Bugün Arı Tercih'te sizden gelen geomatik mühendisliğine dair soruları yanıtlayacağız.
Ben Ayça, Geomatik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben Ceyda, Geomatik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Arı yirmi dörttesiniz.
Arı yirmi dört. Bölümdeki çap, yandal imkanları nelerdir? Bölümdeki çap imkanları inşaat mühendisliği ve çevre mühendisliği ile, yandal imkanları ise çok daha fazla. E, ses sanatlarına kadar pek çok bölümle yandal yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunun bazı koşulları var, ortalama gibi. Bu koşulları sağladıktan sonra çap yandal yapabilirsiniz. Çok daha az kredi sağlayarak iki bölümden veya yandalla bir bölümden daha mezun olmuş olabilirsiniz.
Geometri görüyorlar mı? Geometri şöyle, tabii ki temel ölçme bilgisi, mühendislik ölçmesi ve yükseklik ölçmeleri gibi temel dersler gördüğümüz için ve işimiz genel olarak ölçümle olduğu için geometride görüyoruz. Ama adımızın söylenişinin benzerliğiyle karıştırılan geometri mühendisliğiyle bir alakamız yok. Tabii ki temel bilim olarak fayda sağlıyoruz geometride.
Geomatik mühendisliğindeki Erasmus imkanları nelerdir? Erasmus da aslında çap ve yandala benziyor. Ee, yine bildiğim kadarıyla minimum iki buçuk ortalama istiyor lisans bölümleri için. Anlaşmalı olduğu pek çok ülke var. Yunanistan, Belçika, Almanya, bunlardan aklıma gelenler bu şekilde.
Ne iş yapıyorlar? Mezun olanlar nerede çalışır? Bilinenin aksine geomatik mühendisleri sadece inşaat sektöründe değil, uzaktan algılama, coğrafi bilgi sistemleri, uydular, jeodezi, fotogrametri gibi birçok alanda çalışabilir. Aynı zamanda ağırlıklı yazılım dersleri de gördüğümüz için yazılıma da yönelebilirler. Günümüzde çok popüler olan dijital ikiz gibi uygulamaların hepsinde aslında yer alıyoruz. Ve mezun olanlar nerede çalışır? Belediye gibi kamu yerlerinde çalışabilirsiniz ama onun dışında özel sektörde çalışabileceğiniz yerlerin bir sınırı yok.
Seçmeli dersler, kulüpler. Geomatik mühendisliğinde yönelebileceğiniz pek çok alan var. Bu alanların genel olarak temel derslerini zaten alıyor olacaksınız. Fotogrametri, coğrafi bilgi sistemleri, küresel uydu sistemleri, jeodezi gibi. Bu dersleri aldıktan sonra birazcık daha sizi ilgi alanınıza yoğunlaştıran seçmeli dersleri almak çok daha mantıklı olacak tabii ki de. Seçmeli ders olanağı zaten çok fazla. Dördüncü sınıfta yanlış hatırlamıyorsam altı ya da yedi seçmeli dersiniz olacak. İlgilendiğiniz alana göre alabilirsiniz. Bir de kulüpler. Jeodezi ve fotogrametri kulübü var geomatik mühendisliğinin bünyesinde ve bazı etkinlikleri oluyor. Ben oraya dahil değilim fakat orada olan arkadaşlarım var. Birkaç tane etkinliğine katılmıştım. Güzel tatlı etkinlikleri oluyor. Orada da aktif rol oynayabilirsiniz.
Geomatik okuyan biri yazılımdan ilerleyebilir mi? Geomatik okuyan biri eğer ilgiliyse ve biraz da yeteneği varsa yazılımdan kesinlikle ilerleyebilir. Çünkü zaten Python, Java, C, C Sharp gibi uygulamaları derslerimizde kullanıyoruz. Aynı zamanda MATLAB, eminim aklıma gelmeyen vardır. Sizler eğer bu konuya ilgiliyseniz kendinizi geliştirebilirsiniz. Hocalarımız da sizlere çok yardımcı olur. Çünkü bizim aynı zamanda geomatik mühendisliği öğretmenleri tarafından kurulan dijital kütüphanemiz bile var. Bu şekilde.
Geomatik ne demek? otuz altmış doksan üçgeni mi? otuz altmış doksan üçgeni değil. Geometri değil çünkü. Geomatik ne demek? Aslında geo ve informatik, geo yeryüzü demek, informatik bilgi demek. E, genel olarak konum bilgisiyle alakalı bir bölüm olduğu için oradan adı geliyor.
Fotoğraf makinesi değilse ne o kullandıkları? Bu da çok sık duyduğumuz bir şey. Ölçüm yapmaya yarayan fotoğraf makinesine benzeyen şeyin adı teodolit arkadaşlar. Onunla biz arazi derslerinde ölçme yapıyoruz. Fotoğraf makinesiyle bir alakası yok.
Ders içerikleri neler, ne görüyorsunuz? Birinci sınıfta bütün mühendisliklerin aldıkları ortak havuz derslerini alıyoruz. Fizik, matematik gibi. Daha sonrasında tabii ki bölüm derslerini alıyoruz. Bölüm dersleri arasında da bölümde yönelebileceğiniz alanların derslerini alıyoruz. Jeodezi, fotogrametri, coğrafi bilgi sistemleri, küresel uydu sistemleri gibi ölçme dersleri çok yoğunlukta. Onun dışında bir de bizim arazi derslerimiz oluyor ve kampüsteki herkes de zaten bizi buradan tanıyor. Üç farklı arazi dersi alıyoruz. Geomatik projesi bir, iki ve üç adı altında. Burada da ölçmeler yapıyoruz, sahaya çıkıyoruz. Bu dersleri genelde yazın alıyoruz. Finallerin bitiminden yaz okuluna kadar olan o süreçte biz aslında tekrar kampüste oluyoruz. Sahada çalışıyoruz.
Neden geomatik okumalıyız? Şöyle, ben bölüme başlarken açıkçası sadece okul için tercih yaptım ve ne yapacağıma dair çok da bir fikrim yoktu. Ama geomatiğe girdiğinizde ilginiz olan sektöre ve alana kayabilme olanağınız çok geniş. Çünkü gerçekten tahmin ettiğinizden çok daha fazla alanda çalışma imkanımız var. Bu yüzden bölüm derslerini aldıkça, yani eminim ki kendi ilgi alanınıza göre bir yer seçip ona yönelebilir ve kendinizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Çalışma alanlarının genişliği yüzünden bence geomatik okumalısınız.
Neden geomatik okumamalıyız? Tabii ki artıları gibi eksileri de var bölümümüzün. Buna örnek olarak arazi çalışmalarımızı tekrardan söyleyebilirim. Çünkü fiziksel güç gerektiriyor, yorgunluk gerektiriyor ve bunun dışında çok fazla bölüm dersi alıyoruz. Bölümümüzün alanları çok geniş olduğu için bununla beraber ders sayımız da çok fazla artıyor. Bu da tabii ki yine beraberinde yorgunluk, yoğun haftalar, yoğun günler, yoğun ödevler gerektiriyor. Çok teknik bir mühendislik olduğu için iletişimimizin daha kuvvetlenmesini ve sosyallik arayan biriyseniz bence bu bölümü okumamalısınız.
Harita çiziyor musunuz? Piri Reis de İTÜ mezunu mu? Harita, yani öyle sanılanın aksine hani elle oturalım tabii ki kağıt üzerine harita çizelim gibi bir durum yok ama tabii ki yerlerin krokileri, haritalandırmaları, bunların üç D modellenmeleri bizim işimiz. Ama sanılandan biraz farklı sadece. Piri Reis İTÜ mezunu değildir herhalde. <laughs> Sanmam.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sorularınız için çok teşekkür ederiz. Umarım size biraz olsun bir şey katabilmişizdir.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
<laughs>